Minecraft korku hikayesi, Kayıp Madenci. Final. Steve, karanlık ormanda yalnız başına yürüyordu. Ağaçlar gözlerini izliyor gibiydi ve her adımda derin bir fısıldama sesi duyuluyordu. Bir an durdu, nefesini tutarak çevresine bakındı. O kadar sessizdi ki kendi kalp atışlarını bile duyabiliyordu. Tam umutsuzluğa kapılacakken görünmeyen bir güç onu tekrar harekete geçirdi. Ağaçların arasından bir ışık parlamaya başladı. Steve ışığa doğru ilerlerken kendi yansımasını gördü. Ama bu sefer aynada bir şey farklıydı. Yansıması ona gülümsüyordu. Bir adım attı ve ışık her geçen saniye daha parlak hale geldi. Sonunda ışığa tamamen adım attığında, gözlerini açtığında kendini eski madende buldu. Ancak bu kez güvenli hissetti. Sonunda özgürdü. Steve gerçekten mi kurtuldu? Madende yaşadığı lanet sona erdi mi? Yoksa bu başka bir lanetin başlangıcı mıydı? Ve işte burası Steve'in hikayesinin sonu. Ama lanet belki de bir yerlerde bekliyordur. Teşekkürler. Bu seriyi izlediğiniz için çok teşekkür ederim.